Alican.
Evet.
Biraz önce telefonda konuştuk. Belediyeden aradım.
Evet.
O senin adresini öğrenmek için de. Ben Cem, Gülce'nin babası.
Ha.
Oğlum, oğlum dur. Hay Allah ya. Oğlum dur, kaçma. Evinin adresini biliyorum. Dönmeyecek misin o eve? Dur. Oğlum dur. Dur ulan, nereye kaçacaksın? Ah. Oo. Ee. Ya deve kuşu musun oğlum? Görüyorum ya. Dur. Ya oğlum kaçma, dur. Gel. Gel bakalım buraya gel. Buraya gel bakayım, buraya gel.
Abi, abi bırak beni, kurban olayım bırak.
Dur sakın.
Ne olur ya, benim bir suçum günahım yok, ne olur ya.
Ulan suçlu değilsin de niye kaçıyorsun ha? Niye kaçıyorsun?
Abi korktum kaçtım, vallahi korktum.
Kork tabii. Bizim başımıza neler gelsin. Haberin var mı lan? Benim kızım kaçtı lan.
Ya abi Gülce dedi, kendi dedi ben geleceğim diye, benim bir suçum yok ki ya.
Ulan suçun yok. O yüzden mi kaçıyorsun ha?
Abi kötü bir şey yapacağını sandım, korktum vallahi, öyle belediyeye yalan falan bir şeyler dedim, ben panik oldum yani. Vallahi bir suçum günahım yok benim abi, yemin ederim yok ya.
Yürü gel. Bir yudum su içireyim sana. Arabada su var.
Hem bu arada yani abi Gülce niye kaybolsun ki? Ya akıllı, zeki yani her şeyi biliyor. Yani bir dolmuşa binip buraya mı gelemeyecek ki yani?
Çok zeki, akıllı kızdır benim kızım. Sen onun özel durumunu anlamadın mı oğlum?
Ha. Aa, ondan mı bazen öyle hani robot gibi yok yok hayır. O anlamda demek istemedim abi. Vallahi özür dilerim, o anlamda demek istemedim. Yani hani böyle ben şaka yapıyor sanıyordum onu. Hani yapay zeka var ya, onu taklit ediyormuş gibi düşündüm. Hani hem zeki hem yapay gibi.
Tam uzatma, ben buraya seni tanımaya geldim.
Gördüğüm kadarıyla da iyi bir çocuksun ama işte benim kızım biraz fazla kırılgan, hassas. Yani o kırılsın istemem. Eğer onun tırnağına bir şey olacak olursa ben mahalleyi de yakarım, dünyayı da yakarım. Anladın?
Dayı, abi yemin ederim biz hani arkadaşça sohbet ediyorduk. Ya sonra Gülce geleceğim dedi, gelmedi. Ben de aradım telefonla hani niye gelmedi aradım. Ablası çıktı telefonu bağırdı çağırdı kızdı bana.
Oh.
Ben de sonra bir daha aramadım zaten yani.
Bak.
Bak. Alo.
Ha e, Alican?
Evet, Alican benim. Siz kimsiniz?
Ha oğlum merhaba, ben e, Gülce'nin annesi Verda.
Gülce'nin, an Gülce'nin annesi mi?
Aç sesini aç. Sesini aç bana bak. Ben burada değilim, sakın belli etme. Sesini normal konuş.
Alo Alican, duyuyor musun beni?
Alo, evet duyuyorum. Evet.
Ee, şimdi oğlum biz diyoruz ki siz madem tanışmak istiyorsunuz Gülce'yle. Tanışın tabii yüz yüze, arkadaş olun. Ama yalnız olmaz. Biz de büyükler olarak yanınızda olacağız. O yüzden sizi ailece bize davet etmek istiyorum. Bir annenle konuşur musun? Müsait olduğu zaman beni arasın.
Tabii olur olur abla tamam.
Tamam oğlum, haber bekliyorum senden o zaman.
Hey Allah. Hey Allah'ım ya. Of.
Ee, abi biz şimdi size mi geleceğiz?
Sakın annene bir şey söyleme. Ben bir düşüneceğim. Sonra seni arayacağım. Haber bekle bir de. Beni görmedin, bilmiyorsun.
Tabii. Tabii tabii tamam.
Tamam mı? Tanımıyorsun beni.
Anlaştık abi. Tamam.
Aramızda.
Anlaştık Cem abi tamam.
İyi hadi.
Saygılar.
Aa, ne oldu? Niye döndün sen?
Kahvaltı için size gevrek almaya gittim.
Sabah da çok erken çıkmıştın sen. Kalktığımda yoktun.
Evet, uzakta bir fırın var. Çok güzel gevrekleri. Ee, oraya gittim. Gülce kalktı o zaman.
Kalktı kalktı.
Ha.
Ablasını bekliyor.
Hı.
Ben de e, Alican'ı aradım, bize davet ettim.
Ya ne dedi?
İşte konuşacak annesiyle, haber verecekler bana.
Ha.
Ya Cem inşallah böyle aklı başına düzgün insanlardır.
Yani sabah sabah niye o kadar acele ettin aşkım?
Aşkım acele etmedim. Gülce sorup duruyor. Alican ne zaman telefonunu bulacak, ne zaman beni arayacak diyor. Hayır sordukça ne diyeceğimi şaşırıyorum. Öyle oyalamak daha kötü oluyor.
Ya Alican buraya gelince ne olacak yani? Gülce daha mı iyi olacak?
Alican buraya mı gelecek?
Yok yok kızım, biz annenle öyle konuşuyoruz.
Ee, şöyle Boncuğum, Alican telefonunu bulunca seni ararsa tanışmanız için onları buraya davet edeceğiz. Yani bizim yanımızda tanışın diye.
Ama Alican telefonunu bulursa seni arayacak. Bulamazsa arayamaz. O zaman da siz tanışamayacaksınız. Ama bulursa tanışacaksınız. Anladın mı benim güzel kızım?
Tamam. Alican telefonunu bulacak. Sonra biz onu arayacağız. Eve davet edeceğiz. Sizin yanınızda tanışmamız gerekiyor. Çünkü Alican benim sevgili.
Aynen öyle Boncuğum. Aynen öyle.
Ama bulursa arayacak değil mi? Bulamazsa da ar- aramayacak yani.
Bence Alican telefonunu bulacak. Çünkü o akıllı.
Ne diyorsun? Hayır başta kabul ettin, tanışsınlar dedin. Şimdi niye vıdır vıdır yapıyorsun?
Çünkü beni mecbur ettin. Her zaman yaptığın gibi.
Çünkü Gülce'yi en iyi ben tanıyorum. Onun ruh halini hepinizden ben daha iyi anlıyorum. Çünkü ben doğduğu günden beri toplasan üç saat yanından ayrılmadım çocuğumun.
Çünkü birimizin çalışması gerek. Yani ben hem çalışıp hem de evde olamayacağıma göre kızımın hakkında söz sahibi olamayacak mıyım yani?
Tamam söyle bakalım kızının hakkındaki sözün neymiş söyle.
Ben tanışmalarını doğru bulmuyorum. Çünkü Alican normal. Gülce gibi değil.
Gülce anormal mi?
Öyle bir şey demek istemediğimi gayet iyi biliyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Alo.
Alo güzelim, ne haber?
İyiyim. Telefonunu bulmana sevindim.
Kızım annen aradı abi beni. Bizim tanışmamızı istiyormuş.
Evet. Sen bize mi geleceksin?
Bilmem, geleyim mi?
Gel.
Ya babam bana kızarsa, döverse falan?
Bir kişiye karşı fiziksel, psikolojik veya duygusal zarar verme niyetiyle yapılan eylemlere şiddet denir. Şiddet insan haklarına ve toplumsal normlara aykırıdır ve ciddi sonuçlara yol açabilir.
Ha, yani bir şey yapmaz diyorsun. Ya ben merak ettim hani baban nasıl birisidir falan. Hani ondan sordum. Hani sen de eminsin kötü bir şey yapmayacağından, değil mi?
Evet, eminim. Evet.
Ee, tamam o zaman e, ben kapatıyorum şimdi. Ee, güzelim sonra ararım yine seni. Tamam. Ha bir de e, bu konuştuklarımız aramızda kalır değil mi? Sizinkilere söylemez.
Neden?
Ee, utanırım ben hani utanırım ondan. Ya bir de hani senle benim aramda ya. Ondan.
Senle benim.